Allah'a hamdolsun. Yüreklerimize sevgiyi, saygıyı, sevdayı, aşkı, erdemi, fazileti, iffeti, hayayı, tevazuu, affetmeyi, bağışlamayı ve en önemlisi olan bütün bu erdemlerin kaynağı olan kalplerimize samimiyeti yerleştiren, Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya, bütün rahmet elçilerine ve biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik hitabının büyük muhatabı, efendiler efendisine, sevgililer sevgisine selam olsun. Rahmet yüklü adalet peygamberine, hikmet yüklü ahlak peygamberine selam olsun. İnananların sıkıntısını sıkıntısı kabul eden, müminlere rauf ve rahim olan sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Salatu selam, tahiyyetü ikram, her türlü ihtiram ona, onun mudahhar, muazzez ehli beytine, onun ashabına olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi, fazileti, afiyeti üzerinize olsun. Kutlu doğum haftamız mübarek olsun. Kutlu doğum yüreklerimizin, ülkemizin, İslam aleminin ve bütün insanlığın merhametle, samimiyetle onarılmasına vesile olsun. Sayın Müftüm, sayın değerli meslektaşlarım, geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Şehremini camilerinin birlikte düzenlemiş olduğu Kutlu Doğum programına hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. 1443. yıl dönümünü kutladığımız, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimizin doğumu vesilesiyle Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından 1989 yılından bu yana anmaktan anlamaya şiarıyla kutlana gelen Kutlu Doğum Haftası'nın bu yılki konusu Hazreti Peygamber din ve samimiyettir. Bu vesileyle salonumuzu dolduran siz değerli misafirlerimize bir kez daha hoş geldiniz diyor. Özellikle teşkilatımız ve din gönüllülerimiz adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklarımız, ben sizlere kısaca programı arz edeyim. Açılış Kur'an-ı Kerim'in tilaveti ve meali, camiler adına bir hocamızın konuşması, program açış konuşması ve ilahiler ve burada sahnede skeç gösterileri, konuğumuzun sunacağı İslam'ın hayata vurduğu samimiyet konulu konferans, kapanış Kur'an-ı Kerim'i ve kapanış ile bu şekilde devam edecektir. Efendim şimdi sizlere Kur'an-ı Kerim tilavetini okumak üzere Çivizade Camii İmam Hatibi Halit Törün hocamızı ve onun mealini okumak üzere Odabaşı Camii İmam Hatibi Mustafa İlhan Aksu hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocalarım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل.